Ben üçüncü deva çerçevesinde tahammül becerisini sizlere sunmak istiyorum. E, metin hazırladım. O metin üzerinden e, okuma yapacağım. Herhalde zamanım yeter diye düşünüyorum. Üçüncü deva, ey tahammülsüz hasta diye başlar. Tahammül ise insanın kötü, güç durumlara karşı koyabilmesi ve katlanabilmesidir. İnsan bu dünyaya keyif sürmek, lezzet almak için gelmemiştir. Çocukların büyümesi, gençlerin ihtiyarlaşması ve mütemadiyen zeval ve firakta yuvarlanması şahittir. İnsanı hayvanlardan ayıran en büyük özellik de hayatının meşakkatli, sıkıntılı geçmesidir. Canlıların sultanı olması bir şeyi değiştirmez. İnsan her zaman geçmiş lezzetleri ve gelecek belaları düşünür. İnsan bu dünyaya gönderilmesinin sebepleri vardır. İnsana verilen mükemmel cihazlar bir ticaret içindir. Hem de karlı bir ticaret. Bu ticaretten elde ettiği kardan payı ise ebedi hayatında verilecektir. İnsan bu ömür sermayesini istendiği şekilde kullanması oranında ebedi hayatında saadete kavuşacaktır. Burada yaşanan problem ise bu ömür sermayesinin istenilen şekilde kullanılmamasıdır. Bedenimizin bize ait olmadığını, aciz bir varlık olduğumuzu bizlere en iyi hatırlatıcı olan hastalıklardır. Üçüncü deva, ömür sermayesinin kullanımında hastalığın neden önemli olduğuna dikkatimizi çekiyor. Eğer hastalık olmazsa sağlık ve afiyet gaflet verir. Dünyayı hoş gösterir, böylece ahireti unutturur. İnsan kabri ve ölümü hatıra getirmek istemez. Hastalık ise kabri ve ölümü hatırlatıyor insana. Kabri ve ölümü hatırlayan insan da biraz kendine çeki düzen veriyor. Hastalık insana ölümsüz değilsin, başıboş değilsin, burada bir vazifen var diyor. Hastalığına güvenip firavunlaşan insanlara başıboş olmadığını, bir vazifesi olduğunu hatırlatıyor. Kabre gireceğini söylüyor. İnsan gururludur. Hastalık o gururu kırar. İnsan yaradanını unutur, hastalık gelir, yaratan tekrar hatırlanır. İnsanın aklına ölüm gelmez ama hastalık geldiğinde ölüm de akla gelir. Hastalığa bu noktadan bakıldığında hastalığını çok güzel, hastalığın çok güzel bir nasihat ve ikaz edici bir yol gösterici olduğunu görürüz. Burada önemli olan bakış açısıdır. Bakış açımızı hastalığın nasihat ve ikaz özelliği olduğu yönüne çevirdiğimizde hastalığa teşekkür eder, eğer fazla ağır gelirse de sabır isteriz. Üçüncü deva, ey tahammülsüz hasta diye başladı. Sonunda da bunun çaresinin sabır olduğunu söyleyerek bitti.
Tahammülsüzlüğün ilacını artık biliyoruz. Ama burada gözden kaçırılan bir şey var. Teorik olarak sabretmek gerektiğini bu devadan herkes çıkarabilir. Hatta başına gelen hastalıklara ve musibetlere karşı nasıl davranması gerektiğini de az çok anlayabilir. Yalnız bilinmeyen veya es geçilen bir durum var. Bunun nasıl yapılacağıyla ilgili neler biliyoruz? Sağlıklı olanlar hastalandığı zaman ya da başımıza musibetler gelmeden musibetlere karşı nasıl davranacağımızla ilgili bir becerimiz var mı? Bilgi demiyorum. Bu bilgiye çoğu insan zaten sahip. Benim kastettiğim bu bilginin kullanılma becerisine dönük. Bazıları ya da bu metne muhatap olanların hepsi bu beceriye sahibiz diyebilirler. Ben de sorumu değiştirip şu şekilde sormak istiyorum. Şu an içinde bulunduğumuz ve dünyanın etkilendiği salgın olayından dolayı şu anda evlerimizde bulunan yirmi milyona yakın bir öğrenci kitlesi ve buna ekleyeceğimiz küçük yaş grubu çocuklarımız bu beceriye ne kadar sahip? Diğer kesimler şu an için konumuz dışındadır. Şimdi olayın büyüklüğü daha iyi anlaşılmıştır umarım. Etrafımızı saran bu musibete karşı çocuklarımıza sabret, tahammülsüzlük gösterme gibi cümleler kurarak onlara karşı ne kadar etkili olabiliriz? Çoğu tahammül ve sabır kelimesinin içeriğinin ne olduğunu, ne anlama geldiğini bile bilmiyor. Bir kelimenin çok kullanılması ya da duyulması o kadar önemli değil. Önemli olan karşı tarafın buna ne anlam verdiği ya da vereceğidir. Çocuklarımızın bu zamana kadar her isteğini yerine getirmek için her şeyi yaptık. Onları şımartabildiğimiz kadar şımarttık. Şimdi de onlardan biraz sabır istiyoruz. Tahammül etmesini bekliyoruz. Günümüz aile yapısı çocuk merkezli bir aile yapısına bürünmüş durumda. Çocuklarımız çok hareketlendi. Biz yapamadık, onlar yapsın anlayışı gelişti. Çocuklar haklı olarak istemediğimiz davranışlar sergilemeye başladılar. Şimdi ise çocuklarımızı daha yakından ve yeniden tanıma fırsatımız doğdu. Bu zaman dilimini laboratuvar çalışması olarak düşünün. Hassas bir deney üzerinde çalışıyorsunuz. Yapacağınız maddenin bileşimlerini çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Ne az ne de fazla. Eğitim de böyledir ve böyle olmalı. Atılan her adım hesaplanmalı, ileriye dönük düşünceler geliştirilmeli. Çocuklarımızda tahammül becerisini geliştirmek için aktif sabır eğitimi vermek bir zorunluluktur. Bu iş o kadar da kolay olarak algılanmasın. Bir iki küçük dokunuşla bunun pardon, bir iki bir iş o kadar da zor olarak, kolay diye bahsettim, zor olacak orası. Bir iki küçük dokunuşla bunun üstesinden rahatlıkla gelebiliriz. Çocuklarımızda tahammül becerisini geliştirmek adına aşağıda örnek olarak pratik, pratiğe yönelik bazı tavsiyelerde bulundum. Sizler de daha iyi ve kullanışlı pratik uygulamalar geliştirebilirsiniz bu noktada. İlk önce bakış açımızı değiştirmeliyiz. Teoriden çok pratiğe önem vermeliyiz. Aktif sabrı göstermede çocuklarımıza örnek olmalıyız. Sabırlı ol demekle sabırlı olunmayacağını da bilmeliyiz. Sükunet çok önemlidir. Çocuklarımıza bu süreçte ilk olarak bizler tahammül göstermeliyiz. Bulunduğumuz ortamda sükuneti sağlamalıyız. Bu arada zihinsel sükunetin de çok önemli olduğunu unutmamalıyız. Çocuk oyunlarını öğrenmeliyiz. Çocuklar oyunlarla öğrenirler. Oyunda yeni karakterler geliştirip çocuklara nasıl sabredeceğinin de örneklerini verebiliriz. Oyunla sabır provaları yapabilirsiniz. Örneğin oyunun kahramanını on dakika kuyrukta bekletebilirsiniz. Kuyrukta beklerken çocuğunuzla gözlemleyebilirsiniz. Çocuklarımıza ne, nelere ne kadar tahammül göstereceğinin bilgisini vermeliyiz. Bunun için on dakika, bunun için bir gün beklememiz gerekiyor ve benzeri. Mümkünse uygulamasını da yapabilirsiniz. Anne çocuğuna sevdiği bir şeyi yapar. Çocuğu da sevdiği şeye ne zaman sahip olacağını söyler. Çocuk da sevdiği şeye kavuşmak için bekler. Böylece beklemeyi öğrenir. Bunlar küçük alıştırmalardır ama işe yarar. Şimdi atılan bu küçük adımlar ileride büyük bir sabra ve zafere dönüşür. Çocuklar çok şey ister. Bu süreçte de sizlerden çok şey isteyecekler. İstedikleri şeyler gerçekleştirilebilir şeylerse ona da zaman koyun. Çocukları bekletin. Her şeyi önlerine sermeyin. Çocukları mutfağa sokarak yemek yaptırabilirsiniz. Yemeğin de bir pişme süresi, sıcaksa soğuma süresi vardır. Bu da karnımız ne kadar aç olursa olsun tahammül etmemiz gerektiğini çocuklarımıza öğretir. Bir çiçeğin yetişmesi uzun süreli bir bekleyiştir. Çocuklarımıza bir çiçek dikerek hem sabretmeyi hem de sorumluluğu öğretebiliriz. Bu arada çocuklar zaman kavramı ile sabır arasında bir ilişki olduğunda kavrayacaklar. Sonuç olarak aktif sabır eğitimi çerçevesinde yapacak çok şey var. Bizim amacımız sadece farkındalık oluşturmak. İleride aktif sabır eğitimi almış, tahammül gücü yüksek bir nesil istiyorsak çocuklarımıza daha da yakınlaştığımız bu zamanları çok iyi değerlendirmeliyiz. Aslında çocuklarımızın tahammül becerisini geliştirmeye çalışırken bizim de sabrımızın arttığına şahit olacağız. Az bir zaman diliminde küçük dokunuşlarla çok şeyler başaracağınızı, başarılacağını göreceğiz. İki dünya hayatı içinde en güzel yatırımı yaptığımızın da farkına varmış olacağız.